Birlikte başlayacağımız yeni bir deneyim, trans ve otohipnoz çalışması için kendinizi rahat hissedeceğiniz ve rahatsız edilmeyeceğiniz loş ışıkta rahat bir koltuğa uzunca oturun ya da bir yatağa uzanın. Sizi esaretine almış bir beladan kurtulmaya odaklanarak benim sesimle birlikte müziğe ve sesime, sesimin rengine, sesimin tonuna kendinizi bırakarak uzandığınız yerden tavanda bir ışık ya da bir noktaya gözlerinizi sabitlemiş olarak sanki zamanın durduğunu ve öylece kaldığınızı fark etmeye çalışın. Gözleriniz tavandaki o noktaya çivilenmiş bir halde. Şimdi zihninizde kendinizin beş yaşlarındaki halini hatırlayın. Küçük bir çocuk halinizle bir çiftlik evinin kapı önündesiniz. Arazi kahverengi toprak gibi koyu, iç karartıcı bir renkte. Ortada koyu yeşil, can sıkıcı bir çiftlik evi ve gökyüzü kapkara, içine daraltıyor. Ve sen çocuk halinde kapının önündesin. Bunu iyice zihninde canlandır lütfen. Şimdi zihninizde çiftlik evi tam hayallerinizdeki ahşap eve dönerken, o kuru arazi çayır çimen dolu güzel bir yeşile, gökyüzü açık, güneşli bir maviye doğru dönüşsün. Ama bu dönüşüm sanki senin zihninde olan bir dönüşüm gibi hisset. Bu dönüşüm zihninin olumlu ve güçlü hale dönüşme hızında, istediklerine kavuşma hızında gerçekleşsin. Yavaşça. Ve sen kapının önünde bu değişimi mutlulukla ve hayretle, şaşkınlıkla izleyen o küçük çocuksun. Çocuğun gözleriyle hayalindeki kapıya doğru bak ve acele etmeden değişimi zihninde hisset. Renkler yerine oturduğunda, değişim gerçekleştiğinde içine bir bak. Değişimi hisset. İçine aldığın kocaman bir nefesle oluşan rahatlığı fark et. Şimdi olacakların heyecanıyla birlikte size ait bu çok güvenli özel evinize kapıdan içeriye girin. Huzur veren ortamıyla birlikte çok sevdiğiniz yatağınızı orada hayal edin. Yatağa usulca girin ve uzanın.
Ve şimdi sanki çocuk halinizle yattığınız yerde hayalinizdeki çocuk olarak tavandaki sabit yere odaklanmaya devam ederken içinize bir duygunun aktığını, bir hareketin başladığını hissedebilirsiniz. Yukarıda dikkatle baktığınız odak noktasının gittikçe hareket etmeye başladığını, size doğru yaklaşmaya, uzaklaşmaya başladığını fark edebilirsiniz. Odaklanmaya devam ederken bir yandan da kocaman nefesler alın. Aldığınız her nefeste özgürleşmeye başladığınızı, verdiğiniz her nefeste gittikçe derinleştiğinizi hissedebilirsiniz. İçinize aldığınız bu kocaman nefes sanki size yaşamın sırlarını öğretir gibi, verdiğiniz her nefes sanki sizi o tatlı hatıralarınıza götürür gibi. İçinize aldığınız o kocaman nefes sanki sizi hayallerinize kavuşturur gibi. Gittikçe rahatlasın. Tamamen gevşediğinizi, pamuk gibi yumuşacık olduğunuzu hissedin. Duygularınızın güneşte eriyen kar tanecikleri gibi eridiğinizi ve aktığınızı hissedin. Şu andan itibaren aldığınız her nefeste gittikçe özgürleştiğinizi ve verdiğiniz her nefeste daha da derinleştiğinizi hissedebilirsiniz. Sadece bu ana odaklanmış olmanın huzuru ve boşluk hissiyle bir çocuğun mutluluğunda gittikçe rahatlayıp gevşediğini görebilirsin. Şu an içinde yaşadığınız derinliği zihninizde canlandırın. İç dünyana doğru katman katman kendine doğru akarken bir kuş tüyü gibi yumuşacık, hiçbir yükü olmadan daha derine gittiğini hissedebilirsin. Ve şimdi zihninizde odaklandığınız şeyle birlikte sadece bu anın içinde olduğunuzu fark ederek kendi iç dünyanıza doğru akmaya, yukarıdan aşağıya akan bir su gibi rahatça, hafifçe içinize doğru aktığınızı, içinize eridiğinizi hissedin. Gittikçe derinleştiğinizi, rahatladığınızı ve odaklandığınız şeyle birlikte daha da fazla hafiflediğinizi hissedin. Bu rahatlamayla gittikçe kendinizi bıraktığınızı, bütün kaslarınızdan vazgeçtiğinizi, şimdi kapanmayı ve rahat bir uykuyu arzulayan gözlerinizi yumuşakça iyice kapatarak tamamen aşağıya doğru gittiğinizi ve rahatladığınızı Genişleyen zihninizle birlikte izleyebilirsiniz. Yatağın içine doğru tüm hafifliğinizle birlikte gömüldüğünüzü hissedebilirsiniz. Uzandığınız yerde vücudunuza değen yerleri hissedin. Nefes aldığınızda nasıl rahatladığınızı ve verdiğinizde nasıl derinleştiğinizi, yatağa doğru gömüldüğünüzü hissedin. Ve zihninize bastıran, zihninize gelen düşüncelerin rüzgarda savrulan samanlar gibi dağıldığını, gittiğini ve sadece rahatlama hissiyle birlikte vücudunuzun tamamen gevşediğini ve hafiflediğini, bir kuş tüyü kadar özgür, vücudun yükünü çekmediğinizi, büyük ve rahat bir boşluğunda içinde oluşunuzu hissedin. İçsel bir derinliğe doğru kendini tamamen bırakmışken, ben şimdi beşten geriye saymaya başlayacağım ve bire geldiğimde ruhunun tamamen özgürleştiğini hissedebilirsin. Beş, dört, üç, gevşe ve derinleş, boşlukta hafifçe, iki ve bir. Tamamen özgürleşmiş bilinçaltınla ve ruhunla sadece kendindesin ve dışarıda hiçbir sesin kalmadığını görebilirsin. Sükunetle kendine doğru akmanın, kendini bulmanın ve kendin olmanın özgürlüğüyle derinleş. Bu mükemmel duyguyla birlikte her neyi arzuluyorsanız, her neyi umuyorsanız, alnınızdan içeriye, zihninize ve bedeninize bir ışık hüzmesi olarak girdiğini hayal edin. Her neyi umuyorsanız, alnınızdan içeriye bir ışık hüzmesi gibi girişini fark edin. Alnınızdan içeriye süzülmesini, tamamen zihninizi ve vücudunuzu kaplayışını, zihninizin gittikçe aydınlanmasını ve gittikçe genişlemesini hissedin. Tüm hücrelerinize doluşunu izleyin. Rahatladığınızı görün ve daha da derine gittiğinizi görerek bu gevşeme ve rahatlama hissiyle birlikte bedeninizden kurtulduğunuzu, tüm yükünden kurtulduğunuzu hissedin. Bırakın özgürleşmiş ruhunuzla birlikte sanki bedeninizden ayrılmış ve onu izleyen bir ruh kadar özgürsünüz. Tüm saflığınızla birlikte izleyin bedeninizi. Onu seyret, onu anla, onu hisset. Rahatlamış bir şekilde hafifçe.
Tamamen özgürleşmiş bir şekilde sadece nefesinize odaklanın. Ruhunuzun hafifliğini hissetmek için nefesinize odaklanın ve nefesinizin hafifliğini hissedin. Bedeninizi izlerken sahip olduğunuz şeylerin ne kadar kıymetli olduğunu fark edin. Arındığınız ne kadar dertleriniz varsa, arzuladığınız ne kadar umutlarınız varsa, bunlara kavuşmanın sevincini, bunlara kavuşmanın heyecanını kalbinizdeki titremeyle bütün vücudunuzda hissedebilirsiniz. Şimdi aldığınız kocaman bir nefesle, yenilenmiş bir zihin ve bedenle yeniden doğduğunuzu ve kocaman olduğunuzu hissedin. Kocaman aldığınız bir nefesle ve şimdi bırakırken on kat daha derine gittiğinizi görebilirsiniz. Derinle, daha derine, daha derine giderken kendini tamamen bırak. Boşluğun hissini, boşlukta olmanın mutluluğunu, bir kuş tüyü kadar hiçbir yük taşımadan, bir hiç olmanın, boşlukta olmanın keyfini yaşayın. Sadece bu ana odaklanmış olarak, bu hazza odaklanmış olarak, boşlukta olmanın hissiyle ve şimdi sigaraya ilk başladığında, hani ilk çektiğinde boğazını yakışını, mideni bulandırmasını hatırla. Hani sigaranın gerçekte o iğrenç tadını hatırla. Bu iğrenç tadı yıllarca sadece alışkanlık olması dolayısıyla içmek zorunda kalışını bir düşün. Seni mecbur ettiği anları bir düşün. Seni aciz bırakan, seni kendisine mahkum edişini, şu anda sanki parmaklarında sigarayı tutuyormuş gibi ağzına çekişini bir dene. O iğrenç mide bulandırıcı sigarayı, tüm mide bulantınla, tüm boğazını yakışıyla birlikte içine çektiğini hayal et. Hani midenin çok bulandığı, iğrendiği bir an vardır. O aklına gelir. İşte o iğrençlikte, işte o mide bulantısında ve belki bir kusmuk tadında, ağır bir is kokusunda tekrar içine çektiğini hayal et. Genzinin yanması, öksürükler ve iğrenç bir mide bulantısı. Ağzına gelen kusmuk tadıyla birlikte bu iğrenç, kötü alışkanlığın gerçek tadı aslında. Sigara ile ilgili güzel zannettiğin ne anın ne hatıran varsa hepsinin üstüne bu iğrenç kusmuk tadını koyabilirsin.
Sevdiklerine karşı seni iğrenç kokan bir varlık yaparken ve sevdiklerinin gözleri önünde yavaş yavaş seni öldürüp hasta ederken, bu iğrenç mide bulantısı ve kusmuk tadındaki sigara senin için eski bir düşman, unutulmaz bir hain olarak geçmiş hatıralarında kalacaktır. Sağlığa adanmış bundan sonraki hayatında sigarasız bir hayatın mutluluğunu kalbinde, ruhunda ve o tatlı bilinçaltında yaşarken, o tatlı bilinçaltın, akıllı bilinçaltında seni sağlıkla kollarken, yeni hayatında seni ideal ve mükemmel kilon ile desteklemeye devam edecek. Tanrı'nın lütfu ve emaneti muazzam bedenini bundan sonra sigara gibi kötü alışkanlıklara maruz bırakmayacağını bilmek. Bak bir ruhuna ve kalbine ne kadar mutlu ediyor. Sen sözünde durduğun sürece bedenin yöneticisi bilinçaltın seni ideal kilonda ve sağlıklı tutmaya çok istekli. Ne zaman kötü alışkanlığa dön, tekrar dönecek olursan, tüm sistemin bozulacağını fark etmiş olarak sen derinleş ve rahatla. Doğan güneşin yeryüzünü ışıttığı gibi, yanan kandilin odayı ışıttığı gibi, çakan şimşeğin karanlığı deldiği gibi, zihnindeki değişimi gör, bunu hisset, bunu anla, bunu yaşa. Sana ait hayatında hiçbir şeyin kölesi olmadığını gör. Özgürlüğünü eline almış olmanın duygusunu, gururunu kalbinde hisset. Özgürleşmiş ruhunun ne kadar rahat olduğuna bir bak, bunu hisset. Etrafında hissettiğin duyguların tüm bedenini bir sarışına bir bak. Kendini keşfet. Bu dönüşümü izle. İçine dolan mutluluğu fark et. Bırak kendini ve zihnini bu zenginliğe derinleş. Kendini büyük bir huzurun içine bırak, gevşe ve rahatla. İçindeki çocuğu, bilinçaltını ve ruhunu özgür bırak. Bu zenginlikle birlikte içine dolan enerjiyi, zihnine dolan o büyük birikimi özgür bırak. Bunu fark et, bunu hisset, bunu gör ve derinleşerek bırak kendini. Çok şükür.